Ettirip durmasa vurursun ya.
Mermim yok ki. beş elli altıyı da atamazsın ki.
Sal. At. A abi kutuya koy.
Atıyorum silahı.
Abi!
Ah. <laughs> Dal suya atla atla.
<laughs>
Alp hazır mısın kanka, gidiyoruz.
Abi çok derin ha. Ölürüm ki o için ben.
Çıkabilecek misin?
Öldüm bu arada ben.
Abi ciddi olamazsın. Adam öldü lan.
Ne alabildin mi envanter? Kanka tek kişi olsa hastaya
İki tane var.
Arayayım mı?
inersiniz de iki kişi olsa yani biriniz alsın
Helal.
Bekle dur. Kıpırdama.
Ay seni vurdum.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, yardım edin.
Lan ne yapayım? Kanka dur. Baga soktum.
Ölüyordum ama.
Baga. Dur. Zıplayamıyorum. Heh.
<laughs>
Yusuf.
Oha nasıl vuruyor lan? Tamam. Birini öldürdüm. Ah.
Ben de dört beş hit attım abi. A K ile mi gelseydim ben ya?
Ay soldan başkası vuruyor lan.
Ha, biri öldü.
Soldan başkası vuruyor.
Aynen.
Ha.
Kanka bloklama da kaçayım.
Gördüm soldakini.
Geldim Güneş.
Oba, kapının önünde misin?
Abi önümde durma lütfen.
Ay bak.
Canını yediğim.
Lan.
Şey, kapıları havada olan ev <laughs> sizinki mi?
H S yedi, H S yedi.
<laughs> O bizimki kanka aynen.
Kapının önünde oil refinery olacak. Sen misin Digital?
Bu mu sensin? Aynen.
Oğlum klibi çok merak ediyorum bu arada.
Seni alalım, içeri gir.
Üst katta mısın lan? Neredesin?
Üst kattayım, bir üste çıktım.
Kat. Şu bottan almayayım mı mermi? Neyse.
Şimdi daha fazla derine gitme. Yoksa shotgun trap'i ağzına yersin.
Alp bas bas.
Ben seni burada tutuyorum, shotgun trap'leri boşaltacağım.
Tam üstümüzde kanka.
Katı halledelim.
Allah razı olsun. Hiç bandaj vermediniz bana. Kanamadan
Ya al.
İstemedin ki.
Bekle, burada da bir tane var.
Al yapalım.
Onu da boşaltacağım.
Bekle geziyorum daha.
Hı?
Tamam, kutuya içeri girebilirsin. Önce hemen bir kıyafet seç.
Allah.
Yani şuradan.
Nereden yiyorum?
Orta kat da temiz.
Üst kattan yiyorum. Üst kattan yiyorum ben şu an.
Bundan kıyafetini giy.
Aynen. Üst kattan sıkıyor kanka. Gösterme gösterme. Üst kattan sıkıyor bak.
Direkt şunu giyeceğim ben.
Üst katta çok vurdum.
Okey.
Kanka bandajlayın.
Basıyor bana, bastı.
Öldürdüm.
Oğlum bunlar basıyor falan da.
Yavaşla öyle kafa atılır.
Oha, Allah çarpsın eğiliyor kalkıyor falan.
Ee,
Hep koydum yolda bir
Bu ne la?
eskisi gibi değil ya.
tane bulduydum.
Lan Allah.
Kanka.
Abi
Nasıl?
Yusuf neredesin?
Fenerli ya. Buradayım abi.
Al Yusuf.
Teşekkür ederim.
Çıkıyoruz mu üst kata?
Oğuzhan vallahi T C'nin şifresini bilmiyorum ha.
Kim kafa atıyor?
Abi.
Sana şey vereyim Güneş.
T C'nin şifresini yazıyorum sana özelden.
Aynen.
Ama yo onu sen koydun ki. Senin koyduğun şifreyi ben nereden bileyim, o değil.
Dürbün şeysi.
Adam aradan
O
Yolda bu.
sıktı lan.
şunların içinde bak.
Şu.
Ay oğlum.
Alpiş ölme sakın Alpiş.
Sana lootları gösterelim ya. Bak. Şu üstünde durduğum kahverengiyle bunun yanındaki bu ikisi kanka item craft şeyimiz.
Hı hı.
Altındaki iki tanesi ise zırh ve kıyafet.
Ben silah alayım mı ben?
Kanka onlar pistol.
Aman.
Al, al, pistol mu almak istiyorum?
Dur kanka ittirme ittirme arkadan.
Pistol alabilirsin. Tanıtayım sana. Kanka orada
Diyordum.
Tamam ben oynuyorum.
pistol var.
Oyna.
Onun bir yanında bina itemleri var. O pistolların olduğunun yanında bina itemleri var.
Bunlar yapay zeka. Bunlar yapay zekadan öte ya.
Üsttekinde silah attachment'ları var. Bu küçük olan da yakıncı silah şeyleri var. Hani loot toplamak için falan. Şu en tepede de kömür var kanka. Yani dibe girmene genelde gerek kalmıyor.
<laughs> Yorumlar çok iyi.
Bana nereden sıkıyor lan?
Bir tane basıyorum artık dayanamıyorum.
Tamam. Ben ne yapayım şimdi?
Kanka bu bunda da şu ışığın altında scrap'i buraya koyuyoruz. Sağlık itemlerini buraya koyuyoruz. Sonra puzzle'ları buraya koyuyoruz.
Bir şey diyeceğim. Sigortayı nereye koyacağız?
Grab'i koydum oraya. Yol buldum.
Sigorta var mı?
Var benim, ben benim üzerimde var.
Evde var ama gönderemem
Üzerimde var benim.
Bende de var sigorta, adamdan çıktı.
size.
Ya nereye gidiyoruz kanka? Ben girdim ama.
Şimdi bu üç tane küçük var ya.
Ben de bilmiyorum. Git sen.
Bizim
Hatırlamıyorum burayı.
Bunun en
en üste çıkmamız lazım.
Tamam sağdan sen git, soldan ben gidiyorum Akpiş.
sağındakini esnaf için ayırdık.
Tamam.
Revolver var. Onu almana gerek yok. Bu yanındaki taş, bir yanındaki kömür olması lazım. Aynen öyle. Arkada soldaki silah, arka sağdaki de mermi kanka.
Ben yanlış yere gelmişim sanki.
Ha, sigortanın bir tanesinin yerini buldum.
Ha, bu silah. Bunu mu alayım?
Ne?
Oğlum öyle artık.
Bayağı gelişmişsiniz o zaman ya.
Sen
Bilmiyorum.
Bozuka <laughs> falan var burada.
Öldüm, düştüm.
Ha.
Allah.
Yardım, yardım.
Thank you. Emre Tuna teşekkür ederim
Nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede?
Orta kattayım, ortadayım, bir alttayım.
takip için, hoş geldin. Ben de düşüyordum.
Please yardım.
Bir dakika kanka, yamulttular beni.
Orta kat.
Aa, dur önümdeki kim? Sizden biri mi? Alpiş abi.
Nerede adam? Bakma.
Beni tut, beni tut. Öleceğim yoksa.
Shift'le bölmüyor muyduk ya? Neyle bölüyoruz?
Adam adam ağzıma sıçtı lan.
Abi sen şaka mısın ya?
Buna bas bir kez.
Ben buraya nasıl basacağım?
Oğlum çok iyi oynuyor. Kaldır beni.
Ben buraya nasıl basacağım oğlum?
Sağ altta yazısı çıkıyor.
Ha, oradan tamam.
Benden iyi oynuyor.
<laughs> Allah.
<laughs> Öldüm. Ananı sikeyim ya. Vallahi benden iyi oynuyor ya.
Pis duruyorlar.
Kanka aa, benim de ağzıma sıçtılar valla.
Yusuf öldün ya lan.
Dur yetmiş canım kaldı.
Oğlum bir dur. Allah cezanı versin senin gibi botun ya.
Yusuf geri nasıl gideceksin?
Gitmeyeceğim.
Çıkartmıyor beni.
Abi A K'leri alın, atlayın suya geri gelin.
Yusuf. Ebesin. Neden öldün kanka?
Kanka ben bunları keserim ya. Benim lootum iyi şu an. Mermi falan.
Oğlum üç yatak sığacak yere iki yatak atmışsınız. Püh yapacağınız işte tüküreyim.
Ben aşağı geliyorum ya. Buraya inat ettim ben.
Ha dur aynen ben de yatak <laughs> buraya atabiliyor muyum?
Sana yaptığım yatak da
Alpiş ne durumdasın? Kırmızı kartı alsana şeyin üzerinden.
İyi iyi.
Yusuf'un üzerinden. Lazım bize. Ama buranın puzzle'ını kim söyleyecek bize? Ben bilmiyorum.
Abi ben bir içeri gidip geliyorum.
Okay.
Ne oldu lan?
İki kişi alırsınız diyor. Alır mıyız?
Niye öldürdün güneş adam?
verdim yatağı sana.
Ha, açılıyormuş lan. Boşuna heyecan yaratmış. Alpiş geldim Alpiş.
Kırmızı kart, mavi kart, mermilerini bir de keleşini silahını.
Şş lan Yusuf Yusuf.
Bu ne lan? Fridge.
Yusuf.
Fridge lazım mı bize?
Ne lazım mı?
Olur kullanırız. Yani çok önemli değil kanka.
Ama dur ben şey yapmadım.
Daha iyi bir şey bulursan daha iyi bir şey.
Güneş buna bir şey takmadım da.
Yusuf sana şey verecek ya, Yusuf'un gelmesini bekliyorum.
Tam üstümüzdeler ya.
Kanka bir şey soracağım.
Kırmızı kartla mavi kart bende bu arada.
Tamam, keleşini aldın mı?
Aldım aldım. Her şeyini aldım.
Alıştım vallahi. Şey, buranın puzzle'ı nerede? Sigortayı falan nereye koyacağız? Bir de şeyi başlatmayacak mıyız? Burada yok mu?
Bakayım mı ben?
Kanka peki militer helikopter neden bize doğru geliyor? Asker helikopter.
Kanka şeyi açtınız mı?
Hayır, açmadan geliyor ama şu an.
O zaman gider.
Tamam. Üst katta var adam Alpiş. Ben onlara dalıyorum o zaman.
Aha, biliyorum biliyorum. Dur üst kata mı çıkıyoruz?
Ha.
Birlikte çıkalım da Yusuf gibi ölmeyelim.
Yerde bir turret attım sana.
Tamam. Ben Yusuf muyum lan?
İşine yarar mı bilmiyorum. Yolda gel. Gelirken bulduydum.
Ha yok.
Kanka direkt çıkışta bekliyorum.
Ay.
Kanka botlar çok zekiymiş. Ben de katıldım şu an.
Ay.
Çok fena yapıştırıyorlar.
<laughs>
Ha, bir de şu
Oğlum botlar böyle değildi.
Kanka rushlıyor ya.
Oğlum.
lot attım.
Bunun yerini bul mesela.
Allah.
Kurcala nereye koyacağını bul.
Alpiş ne yaşadık biz biraz önce? Helikopter geliyor. Kanka şuraya saklasana, gel buraya gel. Yoksa bizi yamultacağız birazdan. Helikopter sıkarsa var ya.
Harbiden. Adamlar hala rushlıyor üstümüze.
Çıldıracağım ya. Harbi Rust'ta eğim benden iyi adamların. <laughs> Botların. Direkt oto eğim ya.
Loot'u niye takılıyor?
Eli de sıkacak değil mi? İşte o yüzden gizleniyorum şu an. Eli gitti, tamam, sıkmadı. Çok iyi abi. Reload'dayım kanka.
Yine tam üstümüzde kanka yine.
Devam edelim. Tamam bir dakika reload'ımı yapayım.
Şey denedim de. <laughs> Eğim almayı.
Kaç kaç.
Ay o iki, ikili sıkıyorlar ha.
Bunu kullandığı mermi farklı mı Güneş?
Kaç kaç geri sak. Vur, vur kaç kanka. Ben bloklamıyorum şu an.
Ay kanka sağda da var. Önde, önde sağda üstte var.
Ben
Önde sağda üstte. Aha.
ne bu merminin adı?
Ölme ölme.
Tamam.
beş elli altı aldım. Bu beş elli altı kullanmıyor mu?
Pistol.
Çekmemiz lazım kanka. Merdivene çekeceğiz, öldüreceğiz. Öyle yapalım bence.
Pistol mermisi mi kullanıyor bu?
Hı hı.
Allah Allah.
Vur sıkın lan bana.
Hemen sağda var. Üstte var bir.
Ha bana şu an yemlemeye çalışıyor.
Pistol mermileri nerede ki?
Mermi kutusunda olması lazım işte. Sağda aldığın şeyin sağında.
Orada.
Gel gel.
Tamam da pistol mermisi yok burada ya.
O zaman kanka.
Shotgun var.
O korkutma. Sen bana sıktın.
Normal tüfek var.
<laughs> Sanki bir sıktın gibi ama.
O zaman ben şey mi alayım?
Sar al.
Sar.
Bu tünelde buff var. Çok riskli ama çık çıkamayabiliyorsun.
Bir dakika, sar hangisi oluyor?
Semi otomatik rifle.
Ha, semi otomatik. Bakıyorum.
Sen şunları sana atayım.
Heh, buldum.
Ne kanka onlar? Var bende çok. Sende dursun.
Var mı?
Var var.
Bende de var ya bir bu kadar daha.
Anlatayım. Allah. Dursun şunlar. Daha helikopter gelecek kanka. Hadi bakalım. Çıkıyorum. Allah. E'ye basmasaydım keşke ya. Oğlum bir çıkamadım. Ben yine bandaj basıyorum kanka. Böyle bir şey yok ya.
Sağdakini de öldürdüm.
Bloklamıyorum seni. Tamam. Çok şırınga var ya. Şırınga basacağım ben. Bir de deste.
Buna ekipmanlarını takayım.
Ben üstte solda kanka.
Tamam.
Duymuşumdur zaten seni.
Çıkacağım şimdi. Solda nerede lan? Solu göremiyorum.
Arkamızda mı?
Neyse çıkıyorum artık ya. Ses geliyor ama. Bilmiyorum.
Aşağıda mı acaba?
Bakayım pardon.
Ha, binanın...
Bir dakika, muzzle brake taktım Güneş. Bir dürbün. Bir de ne takılıyordu?
Neye?
Ee, bu şeylere.
Silahlara mı?
Holo mu takılıyordu?
Çünkü silahlara lazer, dürbün, bir de silah ucu.
Kanka botları temizleyip bize birinin şey söylemesi lazım. Büyük sondajın puzzle'ını söylesenize kanka. O kadar kartımız var.
Bakıyorum kanka şu an.
Puzzle'ı yapayım sonra başlatayım dakikayı. Çünkü dakikayı başlattığımız an Alpiş şey gelecek. Helikopterle ağır zırhlı adamlar gelecek bize.
Lazer takmadım da. Holo ve şey taktım.
İşte orada sıçacağız.
Muzzle brake.
Keleş kullanıyor musun sen Alpiş?
Hayır. Atayım sana.
Şeyde lazım olabilir kullanmıyorsan.
Heh.
Kanka o iyilik yazmıyor hiçbir yerde.
Nerede?
Atayım sana.
At kanka. Yok lan yok. Var mı?
Yanına beş yüz tane mermi almışlar.
Oha.
Lazım olacak çünkü sanki.
Kanka ihtiyacınız yokmuş ki fuse'a. Sadece e, K'ye ihtiyacınız var diyor. K ile gireceğiniz içeri.
Şey yok mu? Sigorta direkt kartla açacak mı?
Aa, elektrik gerek yok. Ha, direkt kartla açıyoruz.
Kanka gel bakayım. Kırmızı kartla aç, açsana şuraya Alpiş.
Direkt şimdi gelmeye mi başlayacaklar?
Yok yok şimdi değil. Sen buraya aç.
Yok.
Daha dakikayı başlatmadım.
Sayacı başlatırsanız gelecekler.
Nasıl açıyoruz bunu?
Kartla bas kanka bir tane.
<laughs> Açıldı. Çok komik açıyormuş ya.
Buraya aldım. on üç tane patlayıcı madde.
Geldim ben.
Bunları atıyorum botları ya.
Yusuf şu adam klana.
Botları atıyorum.
Ya, e, your team is full.
Thompson.
Remove birilerini sil ve öyle davet et diyor.
Üzerim çok dolu şu an. Ne yapacağım?
Esnafı çıkar o zaman şimdilik. Geldiği zaman geri alırız.
Aldın mı Alpiş?
Ee, gel.
Aha bak bunu başlatmayalım. Kanka başlatma başlatma. Sen dur içeride ben bakayım o zaman.
Bak. He.
Mavi kartı bana ver. Ben gideyim.
Giren kodu Discord şeyine yazın işte.
Tek tek ya- uğraşacağım mı yazmaya?
Ben bakayım sen.
Yok.
Bak. Oğlum bunu ben demiştim biraz önce sana.
İstediğini bas.
Ben de içeri gideyim.
Yusuf.
Havalı.
Başlatalım mı?
Bir dakika yok yok başlatma kanka. Hepimizin hazır olması lazım. Pompala şey tür.
Ya göğsün aynı itemi yok. Ya da ben de yüklenmedi herhalde.
Takip için teşekkür ederim. Dragon Protector. Oo. <laughs> Kankam sağ olasın. Hoş geldin.
Rica ederim.
H G H G.
G G G G G. Kanka o zaman hazır mısın?
Hoş geldin aslan kardeşim. Allah yokluğunu göstermesin.
Bak sana önce mevzuyu anlatayım Alpiş.
Hı.
Gel. Ya da dur sen orada dur.
Baha kafamda birileri silah değişti.
Kanka şimdi şu üst katta bak.
La skin gelmedi.
Şu tarafta.
Skin gözüküyor ama elimde skin
Bir dakika
Onu
yok.
sonra geliyor.
başlatınca. Bir dakika bir dakika.
Steam'den indirme yapıyor.
Onu başlatınca
Haberin olsun. Bakma.
He.
buradan merdivenden üst kata çıkacağız.
Desene öyle.
Helikopteri karşılamamız lazım. Ya da uzaktan davranacağız. Bilmiyorum nasıl hali. Taktik yapmamız lazım da yakından indirirler mi?
Kanka en az sekiz tane şey geliyor.
Nasıl yapacağız? Anlamadım.
Neyse başlat o zaman Alpiş hadi.
altı pardon. altı tane Heavy Scientist gelecekmiş.
Bas kanka. Git bas.
Orayı da mı başlatacağız mavidekini?
Yok yok sadece buraya başlatacağım. Bas sen. Heh, şimdi sıçtık işte.
Kanka altı tane gelecekmiş. İnternette öyle yazıyor.
Altı mı?
Evet.
Kanka bak helikopter gelecek şimdi. Şu üstte. altı tane ağır şeyli. Bak geliyor helikopter gördün mü? Aşağıdan karşılayalım bence. Direkt ölürüz buradan. Çok kötü tarayacaklar.
Nerede, nerede karşılayacağız peki? En mantıklı.
Bence aşağı kaçalım. Buradan biraz sıkalım yan yana durup.
Ay, yok.
Sonra kaçalım istiyorsan. Gerçi taramaya başlayacak mı onlar helikopterdeyken? Nasıl yapacağız? Bilmiyorum ya.
Bilmem. Ben şu iki kişiye sığmıyorum. Ay geliyorlar kanka, kaçak.
Geldiler. Kanka tarıyor kaç kaç.
Nereye kaçacağız? Nereden?
Bilmiyorum kanka ya. Mevzi alalım.
Güzel bir spot bulalım.
Uzaktan uzaktan sıkalım.
İnince direkt tararlar diyor. Merdivene bakıyorum şu an.
Burası bayağı kötü bir spot ama. Değil mi?
Bence de. Oğlum. Piston aşağı Alpiş.
Aynen.
Öldünüz mü?
Abi bütün silahlarımıza skin yap.
Ay oğlum ağzıma sıçtı.
Kanka çok dikkat et. Alt kata iniyorlar.
Ay kanka ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Kaç alt kata kaç merdivenden falan.
Ay. <laughs> Öldürdüler beni kanka, çok güçlü. Çok.
Moruk onlar biraz tehlikeli.
Ben siz yapamazsınız demiştim size.
İp skill seçeceğine gelsene.
M iki yüz kırk dokuzla kesti beni.
Nasıl?
Allah belanı vermesin. Beyler patladık ya.
Kanka üzerime öyle bir koşuyor ki.
Moruk alamazdınız zaten ya.
Dümdüz
Alabileceğinizi düşünmüyordum ki. <laughs>
Abi bizim oraya beş kişi gitmemiz lazım.
Ben zaten bensiz sayımız azken yapılan çok iyi oldu burada.
Silah ba- mermi basayım mı? Gideceğiz mi?
Yetişin istiyorsanız ben buradayım şu an.
Basalım.
Bana.
hayatta kalabileceğim ki orada.
Beyler.
Ne koşmuyorlar.
Alırım şu an havalandırmada sıkıştım, sıkıştırdım kendimi.
Hı. Doğru, mantıklıymış bu.
Gideceksek Salih'in yanına gidelim.
Ulan.
Abi chest'te full canlı A K vardı. Biriniz aldınız mı onu?
Aynen.
Aha öldü biri. Beyler kaldı beş. Ama bandı çekiyorum yine buraya.
Ha.
Oğlum bir sürü kask var, ne demek bitmiş.
Allah cezanı vermesin.
Evet tamam.
Şatkanlı.
Oğlum merminin hepsini yemişsiniz lan.
O chest'te.
Bir tane daha gitti beyler. Kaldı dört.
Şşt, azıcık mermi paylaşın bakayım.
Heh. Buraya yüz yirmi sekiz.
Ya.
Ben kendime topladım.
Kaldı üç. Kaldı üç. Abimi.
Hmm.
Hı hı.
Arıyorum. Yakıt almamışım desem.
Döverim.
Aha bir tane kaldı.
Kitlen base'e geri dön.
<laughs>
Bitti.
Ay, Salih oyuncu.
Bitmemiş, bitmemiş. Alt taba gitti. Alt taba gitti oyun. Alt taba gitti. Bir tane kalmış şatkanlı. Alt
Değil.
Öldün abi.
önümde duruyor.
Hani yani önüne çıkacağım biliyorum adamın önüne. Adam dönüp bana bakıveriyor ya. Heyecandan öldürebileceğim adamı da öyle birkaç kez öldürebilirim.
Oha. İki tane oğlum, bir, bir tane değil iki tane var başımda. Altı tane değil beyler, rakamı yanlış söylemişsiniz.
Bak internet altı yazıyordular.
Kandırmışsınız beni.
Belki buranın şeyinden dolayı arttırmış olabilirler.
Yalan kanka. Yalan. Ya da ben saymayı unuttum. Yine ölüyordum çünkü.
Ya kanka ben sana rust fandom nokta com'un değerlerini söyledim.
Abi şey atayım mı? Trade atayım mı? Şirin abla neyse.
Şükür.
Kanka siz large oil rig'desiniz ama.
Herhalde.
Ben oil rig'e baktım.
Evet büyükteyiz kanka.
Large oil rig'e bakmadım.
Large'dayız kanka.
Yani
Abi large'da on tane geliyordur herhalde.
gelir görür, biri şikayet eder ve bombam olursan ben de seni bombamlarım Yusuf.
Abi salarız sunucuyu, ne olacak?
Bu kadar emek verdikten sonra bu sunucuyu salarsak ben de adminlere salarım.
Rust'ı direkt shift delete ya. Öyle bir şey olursa.
Muhtemelen ben de silerim kanka.
Rust yetti ya. Bu sunucu battıktan sonra bir daha oynamayız.
Ha, ben bir altı ay kadar oynamam herhalde Rust bir daha. Bir özel sunucu açarım kendime.
Ölüyorum.
Şu yeni gelen şeyleri denerim, sonra bombom.
Bitti lan beyler. Kazanız mübarek olsun.
Evet be. Tek oyun Space Engineers diye oyun.
Hello bak no. Moruk bu aralar öyle ya, sadece Space Engineers oynuyor.
Almanlarla takılıyor.
Sadece sen misin o?
Evet.
Kime sıkıyorsun?
Bitmemiş ki. Onları sıkıyorum hala.
Moruk biz aşağıdayız şu an.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane öldü herhalde. Bitmiştir ya. Direkt rushlıyorum. Siz nasıl olsa geldiniz. En kötü alırsınız loot'unu. Yeter lan. İşkence yaşadım kaç dakikadır. Evet ne çıktı? Ee, metal metal göğüs zırhı.
Var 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 da var da.
Beyler söylüyorum. Metal göğüs zırhı.
Güzel.
Metal yüz maskesi.
Çok daha iyi.
beş tane teknoloji çöpü.
Hepsini öğren biliyoruz ama.
otuz tane mermi. Barikat. Roket atar.
Olabilirim bakayım hadi.
Ben de deneyeyim. Nasıl sürüyoruz bunu?
Kanka kalkin. Dikkat et, çok hassas kanka.
Kanka ben
Çok hassas. Patlatma elimizi.
Allah tırsıyorum.
Kanka geri geri gidiyorsun kanka. Kanka. Kanka öne doğru yap.
<laughs> Nasıl ileri gidiyor?
Kanka. Kanka.
Nasıl ileri gidiyor bu? <laughs>
patladık. Kanka fareyi geri çevireceksin. Gitti kanka.
Harbi mi? Fareyle mi? Ben <laughs> ben sekiz altı dört falan
Patladı mı?
Loot da gitti.
sanıyorum.